1.
Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir yakınlarım tarafından yapılmamı istedikleri yaş pastayı bugün birlikte yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Şimdi malzemeleri sayalım. Pandispanya kek için 4 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı ılık su, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağı tepeleme un, artı 1 su bardağına 2 parmak eksik un, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 tutam tuz. Pastacık kreması için gerekli malzemeler: 1 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı süt, 50 gram margarin, 3 yemek kaşığı nişasta, 2 adet yumurta, bir paket vanilya, 1 çay bardağı sıvı krema, 3 tane muz arası için. Üzeri için çilekli jel, 150 gram krem şanti, 2 su bardağı süt veya su. Ben süt kullandım. Dilerseniz yapıma başlayalım. Şimdi 4 tane yumurta atıyoruz. Yarım su bardağı ılık su. Bir tutam tuz. Şimdi bir su bardağı şeker ekliyoruz. 1,5 su bardağı un atıyoruz. Vanilya atıyoruz bir paket. Bir paket kabartma tozu. Bunları karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı limon suyu. Çırpmaya devam ediyoruz. Tepsimize koyduk. Fırının içine bir kase su koyduk yumuşak olması için kekimiz. Şimdi fırına atıyoruz. 180 derecede pişiriyoruz. Şu an pasta kremasını yapıyoruz. Şekerini, sütünü ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Süt kaynayana kadar karıştırıyoruz. Ay.
Ayrı bir kapta nişasta ile yumurtayı çırpıyoruz. Kaynayan sütten bir kepçe ekliyoruz. Karışımı kaynayan sütün içine atıyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi margarin atıyoruz. Çıkardık, soğana kadar karıştırıyoruz. Şimdi kremayı atıyoruz. Bir paket vanilya atıyoruz. Sonra karıştırıyoruz. 150 gram krem şanti koyuyoruz. 2 su bardağı süt. Çırpmaya başlıyoruz. Bu kıvama geldi mi soğuması için dolaba koyuyoruz. İstediğimiz yumuşaklığı aldık. Üçe bölüyoruz. Aralarına pastacı kremasını sürüyoruz. Pasta kremasını üzerine koyuyoruz. Az yayıyoruz. Üzerine muz koyuyoruz. Hazır toz jele 2 su bardağı su ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Şimdi jelimizi kaşık kaşık pastanın ortasına döküyoruz. Jelimizi döktük. Şimdi meyveyle süsleyeceğiz. Pastamız hazır. Afiyet olsun. Pastamız hazır. Herkese afiyet olsun. İyi günler.